Deliryum etiyolojisini saptamak aslında bizim için tedavi aşamasında oldukça önemlidir. Eğer normalden bir değişiklik var ise, bir yavaşlama ya da bir konfüzyon durumu varsa evet, deliryumu düşünmemiz gerekir ve burada aslında bir kısaltma yapılmıştır. Pinch me olarak da kısaltılmış. Ağrı, enfeksiyon, beslenme, kabızlık, konstipasyon, hidrasyon, medikasyon ve çevresel faktörlerin etiyolojide önemli olduğunu unutmamak gerekiyor. İlaçlar özellikle antikolinerjik ilaçlar, yani asetilkolini azaltan ilaçlar ve dopamini arttıran antiparkinsonizm ilaçları oldukça önemli. Yoksunluk sendromlarında alkolün özellikle yoksunluğunda biliyoruz ki deliryum tremens dediğimiz bir tablo ortaya çıkıyor. Alkolle benzer bir özellik gösteren sedatif, hipnotik ve barbituratların yoksunluğu da yine deliryuma yol açabilir. Metabolik nedenler, organ yetmezlikleri, endokrinopatiler, özellikle tiroid hormonlarındaki değişiklikler, paratiroid hormonunun düşüklüğü ya da hipoglisemi, sıvı elektrolit dengesi bozuklukları da yine etiyolojide yer alan nedenler. Enfeksiyonlar, kafa travmaları, epilepsi, neoplastik bir hastalık ya da vasküler bozukluklar deliryumun altında yatan etiyolojik nedenler olur. Peki biz deliryumu nasıl değerlendiririz? Aslında ilk aşamada gözlem bizim için çok önemli. Hastaya yakın olan sağlık çalışanlarının teması oldukça çok önemli. Öyküde aile ve bakıcılarla mutlaka konuşmak, son aşamadaki ilaç değişiklikleri, tıbbi hastalık belirtileri ya da tıbbi kayıtların gözden geçirilmesi gerekir. Öyküde bunlara dikkat etmek gerekir ve şu bizim için çok belirleyicidir. Deliryumun başlangıç zamanı altta yatan durumu belirlemede en iyi ipucudur. Örnek veriyorum, iki gün öncesinde hastanın ilacında bir değişiklik yapıldıysa muhtemeldir ki ilaçtaki değişiklik deliryuma neden olmuştur. Yahut da bir operasyon geçirmiş, cerrahi bir ameliyat olmuş. Bu ameliyattan sonra deliryum geliştiyse orada ameliyattan kaynaklı bir problemin olduğunu söyleyebilmek mümkündür. Öykü ve ilk muayene ile birlikte fiziksel ve nörolojik muayene, zihinsel durum değerlendirmesi ve gerekli zamanlarda da bilişsel testler uygulanabilir. Deliryumu öykü ve fizik muayene yanında tabii ki laboratuvar testleriyle değerlendirmemiz gerekir. Genel bir değerlendirme yaptığımız için temel biyokimya testleri, tam kan, T S H, folik asit, B on iki, sifilizle ilgili parametreler, arteriyel kan gazı, serum ilaç seviyeleri ve tam idrar tetkiki istenir ve gerektiği durumlarda ise E K G, E E G gibi ek tetkiklerde istenebilir. Deliryumu değerlendiren belli araçlar vardır. Bu araçların bazıları işte hem taramada hem şiddet belirlemede kullanabilirken bazıları sadece şiddeti belirlemede kullanabilir ama oldukça çeşitliliğin olduğunu görmek mümkün. Bizim için E E G bulgularının da önemli olduğunu söyleyebilmek mümkün. Ritimlerde yaygın bir yavaşlama varsa aslında daha uzun hastanede kalışlar, artan mortalite ya da daha kötü fonksiyonel sonuçlarla ilişkili olduğunu görmekteyiz. Arka baskın ritimde yavaşlama, yaygın teta ya da delta yavaş dalga aktivitesi özellikle deliryumla en ilişkili faktör olarak gözlenmiştir.
Deliryum tremens'te ise hızlı dalga aktivitesinde bir artış olduğunu söyleyebiliriz. D S M beş kriterleri aslında şimdiye kadar söylemiş olduğumuz şeylerin bir özeti gibidir. Dikkat ve farkındalıkta bozukluk kısa sürede gelişir ve dalgalanır, bilişte ek rahatsızlık vardır ve bu durum genel tıbbi bir duruma, madde ya da bir toksine bağlıdır ve diğer nörobilişsel bozukluklarla açıklanamaz ve hasta komada değildir. Bir sınıflandırması vardır. Madde kaynaklı olabilir, işte tıbbi bir duruma bağlı olabilir ya da çoklu etiyolojilerle ilişkili olabilir. Ve zaman ve aktivite seviyesi yine D S M beş kriterlerinde yer almaktadır. Bahsetmiş olduğumuz hiperaktif tip, işte duygulanımın biraz daha agresif ya da kaygılı olduğu, işbirliğine karşı koyan, psikomotor ajitasyonu ya da hiperaktivitesi olan hastalardır. Madde yoksunluğunda sık gözlenebilir. Otonomik hiperaktivite bulguları vardır ve hiperaktif deliryumun seyri aslında prognozu daha iyidir. Çünkü hasta kendini fark edilebilir kılar. Hipoaktif deliryumda ise hastanın duygulanımı depresif, içe kapanık ve sessizdir ve uykulu hali vardır. Bu deliryumu tespit etmek ise daha zordur. Karışık tip ise her iki tipinde dönem dönem daha hızlı bir şekilde değişkenlik gösterdiği bir durumdur. Ayrıca tanıda bizim için deliryum ve demansın farkı çok önemlidir ve depresyon da demansla benzerlik gösterdiği için bu tabloda bunu da almak aslında önemli. Deliryumun en belirgin farkı burada aslında ani ve dalgalı bir seyir göstermesi. Demans ve depresyonda ise genelde dalgalı bir seyir gözükmez ve stabil bir durum vardır. Bilinç deliryumda azalmış ve bulanıklaşmışken demansta ve depresyonda bilinç açıktır. Ve dikkat deliryumda yine belirgin olarak bozulmuşken demans ve depresyonda evet belli alanlarda bozulmalar vardır ama genellikle normaldir ya da demansın ilk dönemlerinde tamamen normal olarak değerlendirilebilir. Oryantasyon deliryum ve demansta bozulmuşken depresyonda ise normal olarak değerlendirilir. Bu alanlar üzerinden deliryum, demans ve depresyon arasındaki ayrıcı tanıyı yapmak mümkündür.